Bugünlerde virüs salgınından önceki hayatlarımızı çok özlüyoruz. Maskeden, mesafeden bıktık, usandık. Ama ne yaparsın? Mecburuz.
Gel, gel canım gel.
Geldim sen onları dezenfekte et.
Hadi. Tamam, kimseyle yakınlaşmadın değil mi dışarıda?
Yok canım, yakınlaşır mıyım? Nereye yakınlaşacağım? Dur.
Sen ayakkabıları oraya koy.
Bugün maskeleri ve mesafeleri görünce eski bayram günleri gözümde canlanıyor. Son yıllarda zaten giderek birbirimizden uzaklaşıp içimize kapanıyorduk. Bir de bu virüs geldi, üstüne tuz biber ekti. Her bayram namazı sonrası ailecek kahvaltımızı yapar, bayramlaşırdık. Birbirimize sıkıca sarılır, bayramın tadını çıkarırdık. Ben virüsten öncesini değil, çok daha önceleri özlüyorum aslında. Bizim çok güzel bir mahallemiz vardı. İçinde hayat akardı. Şimdiki gibi yalnız değildik. Kalabalıktık. Hiç sıkılmazdık. Her köşede bir sohbet, her köşede bir hareket. Herkes birbirinin hayatını az çok bilirdi. Sevincini bilirdi. Kederini, derdini bilirdi. En büyük dertler birlikte, beraberlikle aşılır. Kederler er geç keyfe dönerdi. O günlerde annemin en büyük dertlerinden biri Çağatay'ın uzun süre kaldığı gurbet ellerinden yabancı bir gelinle dönmesiydi. Ona göre bu olacak şey değildi.
Ya abi alemsin Allah aşkına ya. Söyle kaç paraysa verelim ya. Paran geri dönmedi diye bütün bankacılık sistemini gömdün, gözünü seveyim ya.
Ben bankacılık sistemini falan gömmüyorum.
Gömdün, gömdün.
Hayır efendim, yanlış anladınız siz. Ben bu her şeyin internete bu kadar bağlı olmasına ayarım. Kimin abicim bu internet he? Kimin bu? Yani biri bunu kapatırsa ne olacak? İnternet biterse ne olacak yani?
Ay Allah korusun. Ağzından yer alsın Ahmet. İnternet kapanırsa ben mahvolurum. Bir sürü dizim var takip ettiğim.
Ya boş ver yenge dizini. Dizinin kralı burada. Bir zamanlar Ahmet Özdemir, geçmişte yaşayan adam. Hep bir geçmişte ya. Hep bir hiçbir gelecek yok yani. Hep bir geçmiş. Merak etme, yakında teknoloji böyle gelişirse ışınlanma çıkacak. Sen de postalarız 80'lere, orada rahat edersin. Ne internet var ne bilmem. Ah, teknoloji yok, bir bilgisayar yok ya. Rahat edersin.
Ederim tabii ya.
Edersin. Tam senlik işte. Oralar tam senlik eski.
Yok babacığım artık öyle internet falan kapanamaz. Mümkün değil yani.
Ah.
Bu internet dediğin şey elektriğe bağlı değil mi?
Bir güç ünitesine bağlı değil mi? Çekersin fişi, indirirsin şalteri. Bitti. Ne oldu internet?
Artık öyle değil babacığım. Tek bir merkezden yönetilmiyor bu işler.
Tabii tabii sen güven. Sen yine internete güven. E benim para nerede? İnternette. Ne yaptı internet benim parayı? Yok. Yok.
Ahmetciğim ya, çocuk sana diyor ki biraz sabret, bankadan geri dönecek. Güven artık, bir sabret ya.
Ya of. Genç, boş ver. Sen işler nasıl? Onu anlat.
Çalışıyoruz be amca. İyi.
Pandemi vurdu tabii.
Yok canım, ne vurması? Büyüdükçe büyüdük. Online sektörü büyüdükçe büyüdü, büyüdükçe büyüdü.
Bak ne diyor adam? Büyüdük büyüdük online. Ya şu anda her şey online. Bunu kabul etsene. Sen offline. Ahmet Özdemir off ama sen eskiden de böyleydin. Hep bir geriden gelirsin yani. Hep şey huyun. Yılla hiç alakası yok yani. Hangi yılsa sen geridesin.
Bana eskiyi hatırlatıyorsun öyle mi? Ben sana eskiyi hatırlatayım.
Hadi hatırlat. Oh ne iyi oldu bak hadi. Aç.
Eski nedir biliyor musun?
Aç defterleri aç.
Bütün eskiler senin verdiğin hatalı kararlar, senin yanlışlıkların, aldığın alamadığın kararlar, kaybolan yıllar geçmiş dediğin senin, eski dediğin şey bu. Sen yılın dizisini arıyorsun değil mi? Yılın dizisi ben değilim. Yılın dizisi bak tam karşında duruyor. Kimseyi güldüremeyen adam. Başrollerde Çağatay Özdemir. Beni kırdın, hadi beni geç, beni boş ver. Babamı kırdın. Sonra o Amelie, Belçikalı kız. Onu kırdın. Nerede o kız sahi?
Ne iyi oldu ya geldiğim değil mi?
Değil mi? Dizilerden.
Ziyarete de gelinmiyor yani. Şurada
Ya
Geçmişte yaşayan adam.
ağzımızın tadıyla bir şey yap.
olmaz diyorum. Neden anlamıyorsunuz? Bir saniye amca, hoş geldin.
Canım benim.
Ya bir meeting set edelim o zaman. Okey, anlaştık, tamam. Tamam.
Bu böyle olmayacak. Ben bankaya gidiyorum.
Nereye Ahmet?
Bankaya gideceğim.
Ne?
Meeting set edeceğim kendime.
Hayır, otur oturduğun yerde. Ya dışarıda salgın var, herkes evinde kalıyor. Bankaya gideceğim diye tutturdu adam. Allah Allah.
Anneciğim, babamın bütün aşıları tam.
Hı.
Doğru doğru. Bütün aşılar tam. Ve aşılsa bir şey olmuyor insana yani.
Amca yemeğe kalıyorsun değil mi? Bu akşam size lor köftesi yapacağım.
Ben diyeceğim ama ne yapacaksın?
Lor köftesi.
Ne köftesi ne köftesi?
Lor köftesi.
Nereden buldun sen onu?
Bu ara biz Zafer'le Osmanlı mutfağına sardık da böyle kabakla falan yapılan bir köfte.
Osmanlı mutfağı ve sen. <laughs> Evladım sen ne anlarsın Osmanlı mutfağından?
İnternette var baba. Tarifler böyle bütün ipuçlarıyla beraber yazıyor. Videodan izliyorsun step by step.
Videodan baka baka.
Hı hı.
Çok güzel.
Ya kızım baban yemez öyle peynirli köfte falan. Doğru düzgün böyle bir yağsız dana kıymadan ben size bir güzel köfte yoğurayım. Yanına da böyle biberle patates kızartayım. Çağatay da tarhana seversin Çağatay. Bir de senin sevdiğin gibi tarhana yapayım ben. Ha?
Ay bak yemeğe kalamam ama bir tarhana yaparsan yenge hemen. Ay tarhana. Of en sevdiğim.
Anneciğim biz de et yemiyoruz biliyorsun.
Şimdi o cinsliğiniz var öyle mi? Nereden çıktı bu? Siz et yiyordunuz.
Babacığım hem vücudumuzu koruyoruz hem hayvanları koruyoruz öyle değil mi?
Zaferciğim bir soru geldi <laughs> aklıma, müsaade edersen sorabilir miyim? Sen bugüne kadar kaç hayvanı kurtardın evladım?
Bir tane baba.
Tamam anlaşıldı. Bu akşam iki çeşit köfte var.
Sen mi yapacaksın köfteyi? Dağıtma ama mutfağı, tamam mı?
Tamam okey.
Ha iyi iyi. Vallahi ben size bir şey diyeyim mi? Bu gençler çok şanslı. Hatırlıyor musun? Rukiye annenin peşinden koşuyordu. O tarif defterini saklıyordu benden. O tarif defterinin peşinde az koşmadık biz. Ne güzel şimdi bütün tarifler internette. Her şeyi kolaycacık buluyorsunuz.
Yengeciğim internet deme be. Gıcık oluyor. Deme bak internet lafını duyunca bir şey oluyor buna yani.
Olsun gıcık olsun. İnternet bulunmaz nimet benim için.
Değil mi? Çok büyük imkan internet.
Ne?
Bak benden duymuş olmayın. Söylüyorum bir gün herkes bu internet yüzünden geri zekalı olacak. Neden? Aklına bir şey takılıyor, o kutucuğa yazıyor. Orada bilgiyi görüyor. Görür görmez de unutuyor. Neden? Çünkü ne zaman ihtiyaç duysa, oraya yazsa o bilgi tekrar karşısına çıkıyor. Onun için kimse öğrenmiyor, kimse aklına yazmıyor. Orada o duruyor.
Evet.
Sen daldın mı Zafer?
Dalmadım baba, buradayım.
Bir şey anlatıyorum burada. Bir şey anlatıyorum.
Pardon baba.
Sen amcana bakma sen. O hiç dinlemedi o. Hayatı boyunca dinlemedi. Heh, heh, uyu sen. Uyu. Bak, kızım internet olmadan yumurta kıramıyor biliyor musun?
Hı.
Menemen yapamaz.
Bir anlarım nasıl?
Neden? Çünkü hep internete bakarak öğreniyor. İnternet bir gün giderse bu evde sadece kim yemek yapabilir biliyor musun?
Kim?
Sen.
Hı.
Çünkü o bilgilerin hepsi senin kafanda. Sen aklını internete yükleyip gönderenlerden değilsin.
Doğru, çok doğru Ahmetciğim, haklısın. Ben sana yapıyorum şimdi. Üzerine Çağatay.
Ay bir içim geçmiş. Abim mi konuştu biraz? Bir içim geçmiş böyle bir yolculuğa çıktım böyle. Bir rahatladım, bir kendime geldim. Az önce göğsüme bir öküz oturmuştu da. Yengeciğim ya şu taranayı yapsan.
Yapacağım ben sana. Kızarmış ekmek, kruton, tereyağlı.
Öf. Ay, lütfen.
Hadi.
Ay abi Allah razı olsun. Ninni gibi geldi söyledik.